Selamlar selamlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız kanalımdan birazcık bahsedeceğim. Sonra merak ettiğiniz hediye ile ilgili olarak detayları paylaşacağım. Kanalımda daha çok e, annelikle ilgili bildiklerimi, tecrübe ettiğim şeyleri paylaşıyorum. Özellikle yeni annelere tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Çünkü her bir annenin tecrübesi çok çok önemli oluyor. Çünkü bazen biz bazı şeyler yaşıyoruz ve sadece biz yaşıyormuşuz gibi geliyor. Acaba bir tek benim başıma mı bunlar geliyor ya, herkesin çocuğu çok uslu, benimki şöyle böyle düşünebiliyoruz. Gayet normal. Hayatta her zaman kıyaslama maalesef yaptığımız için çocuklarımızla ilgili olarak da kıyaslamalar yaşıyoruz. Ama bu videoları çekiyorum ki e, yalnız olmadığınızı hissedin. Benim de başıma gelmiş olabilir. Farklı annelerin de başına gelmiş olabilir. Önemli olan burada bilgi alışverişi yapmak. E, annelerin böyle paylaşımları ve birbirlerine destek olmaları çok hoşuma gittiği için bu kanalı açtım. Sadece annelikle ilgili şeylerimi paylaşmıyorum. Alışverişlerimi vesaire de paylaşıyorum. Cilt bakımımı, saç bakımımı, artık o anda ne varsa onları paylaşıyorum. Gün içinde neler yaşıyorum, işte yeni nelerle karşılaştım, ne maceralar atlatıyoruz Herayla hepsini paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden sadece anneler değil, aslında herkese hitap eden bir kanalım var ama anneler tabii ki de benim için çok çok daha önemli. Çünkü asıl YouTube hesabımı açmamın sebebi anneler. Şimdi hediyemizi e, açıklayacağım. E, belki kiminiz için küçük, kiminiz için büyük bilmiyorum ama artık her bir kuruşun bile değeri çok çok fazla. Ben ilk defa bir çekiliş yapacağım YouTube'da. O yüzden çok heyecanlıyım. Umarım gerçekten isteyen, dileyen kişiye bu hediye gider. İlk öncelikle ben hangi hediyeyi vereyim diye çok düşündüm. Kozmetikle ilgili mi bir şey versem, saç bakımıyla mı ilgili bir şey versem falan diye çokça böyle gidip gelmelerim oldu. Ben en iyisi dedim, hiç karar vermeyeyim ben. Trendyol'dan istediğim takipçim bu hediyeyi kazansın. Trendyol'dan dilediğiniz ürünü seçiyorsunuz. yüz elli T L'lik bir hediye çeki veriyor olacağım. Bu yüz elli T L ile Trendyol üzerinden istediğiniz ürünü bana göndereceksiniz linkini ve ben o ürünü sizin için satın alıyor olacağım. Trendyol'dan e, alım yapmamızın birinin diğer nedeni de biliyorsunuz marketle ilgili birçok şeyler zamlandı, zamlanmaya devam ediyor. Hani belki bekar biri vardır, öğrenci biri vardır. Biliyorum buzdolabını doldurmak gerçekten artık hepimiz için çokça zor oluyor. Eğer isterseniz hızlı marketten de yüz elli T L'lik alabilirsiniz. Bunun daha yararlı olacağını düşündüm. İsteyenler market için kullanabilir, isteyenler de Trendyol'dan herhangi bir ürünü seçip yüz elli T L değerindeki ürünü bana gönderebilirler. Ben sizin adınıza alıyor olacağım. Hızlı marketi nasıl yapacağız diye sorarsanız bana bir alışveriş listesi göndermeniz gerekiyor olacak. Hangi ürünleri istiyorsanız ben sizin için siparişinizi oluşturacağım ve adresinize göndereceğim. Tabii ki hızlı market için de adresinize ihtiyacım var öncelikle. Daha önce deneyimlemedim ama sanıyorum bir problem olmaz. Konumumu sizin konumunuz olarak belirleyeceğim. Çevredeki marketlerden birinden sipariş vereceğiz. Herhalde bir problem yaşamayız diye düşünüyorum.
Ama en kötü ihtimal hızlı market bile olması ki olur diye düşünüyorum. Trendyol'dan beğendiğiniz herhangi bir ürünü, yüz elli T L değerindeki herhangi bir ürünü ben sizin için satın alıyor olacağım ve size gönderiyor olacağım. Peki yapmanız gerekenler neler? Birkaç tane yapmanız gereken şey var. İlk öncelikle YouTube hesabıma üye değilseniz üye olmanızı rica edeceğim. Abonelikleriniz, bildirimlerinizi mutlaka açmanız lazım. Yani bana abone olduğunuzu benim görüyor olmam lazım. O kısmı açarsanız abone olduğunuzu benim görüyor olmam lazım ki e, rastgele bir e, seçim yaptığımda sayfama abone misiniz değil misiniz görebilmem açısından. İlk öncelikle sayfama abone oluyorsunuz. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz Heraylahayat ismindeki Instagram hesabımı takip etmeniz gerekiyor ve son olarak aşağıya yorum bırakmanız gerekiyor. Kanalımı takip ediyorsanız kanalımla ilgili bir şey yazabilirsiniz. Dilediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Katıldım yazabilirsiniz. Aşağıya da yorumlarınızı bekliyorum. Yani üç tane şey yapmanız gerekiyor. Bir, YouTube hesabıma üye olmanız gerekiyor. Aşağı yorum bırakmanız gerekiyor. Bir de Heraylahayat ismindeki Instagram hesabımıza takip göndermeniz gerekiyor. Hepsi bu kadar aslında. Bunu yaptıktan sonra çekilişimize dahil olacaksınız. Çekiliş diyorum ama rastgele birini seçiyor olacağım. Eğer Instagram hesabımdaki fotoğraflarımın altında da yorum yaparsanız bu size artı bir e, şey kazandıracaktır. Rastgele yapacağım. Umarım e, gerçekten ihtiyacı olan birine çıkar. Şimdiden mutlu bir yıl diliyorum. E, videoyu yayınladıktan e, birkaç gün sonra e, zaten e, bitiriyor olacağım çekilişi. Aşağıya sabitliyor olacağım kimin kazandığını. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.